Sayın Mısıroğlu, gelen bir soru şu istibdat meselesi. Yine 2. Abdülhamit döneminde çokça konuşulan. Bediüzzaman Said Nursi'nin bile Risale-i Nur'da eleştirdiği uygulama, 2. Abdülhamit buna neden ihtiyaç duydu? Soru bu.
Şimdi önce kısa bir şey izah edeyim.
Buyurun.
Birisi telefon ediyormuş, Bülbül Deresi'nde benim anam babam var. Orası Sabatay mezarlığı değildir. Orası Sabatay mezarlığıdır. Fakat orası büyük bir mezarlıktır. Bir tarafı Müslüman mezarlığıdır. Bir tarafı Sabatayist'tir. Zaten Sabatayistlere de sorsam biz Müslümanız diyorlar. Onlar Yahudi olduklarını ancak Yahudi'ye söylüyorlar.
Evet, bu bilgi notunu vermek iyi oldu.
Ha, yani büyük bir mezarlıktır.
Bütün hepsi için söylenmiyor bu.
Tamamı Sabatayist mezarlığı değildir. Bitişik.
Peki.
Aradan da bölünmüş değildir. Ama bütün Sabatayist meşhur ailelerin gitsin baksınlar. Yalman aileleri oradadır. Karakaş aileleri öyle oradadır. İsmail Cem'in İpekçi ailesi oradadır. Bütün bilinen Sabatayist aileler mezarlığı oradadır.
Peki.
Neyse. Şimdi öteki mesele ne diyorduk?
Öteki mesele Bediüzzaman Said Nursi'nin bile eleştirdiği istibdat meselesi.
Ha bak, ben başıma geleceği bildim. Bu Bediüzzaman'ın bir kitabı Nutuk. Abdülhamit tahttan indirildiği zaman Selanik'te bir parkta söylediği bir nutuk. Ve bunu da İçtihat dergisi yayını. İstersen kameran göstersin.
Onu kameramız göstersin arkadaşlar.
Sultan Hamid'in tahttan inmesini alkışlıyor. Evet. Başka bir şey okuyacağım. Sade o mu? Bütün alimler, propaganda böyle zehirli bir şeydir. Abdülhamit bunun için hareket ordusuna karşı çıkmadı. Bu da Sırat-ı Müstakim. Müslümanların en meşhur Mehmet Akif'lerin yazdığı bir dergi.
Bunlarda ne olduğunu
Sonra Sebulü, bak ne diyor, bir cümle okuyacağım buradan.
buyurun.
Abdülhamid'in tahttan indirildikten sonra fetvasını koyuyor. Fetva üzerine 3 sayfa yazı yazıyor. Bir tek cümle okuyacağım. İttihatçıların zulmüne milletin müstahak olduğunu Abdülhamid söylüyor. Onun için karşı çıkmıyorum. Müstahak olduklarını görsünler diyor. O öteki sualine sonra cevap veririm.
Peki.
Yani tahttan indirilmiş bunu anlatıyor da diyor ki şimdi ise lehul hamd vel minnet. Allah'a hamdolsun ki timsali zulüm ve istibdad olan, istibdadın ve zulmün timsali olan padişahı sabık yedi kahire-i ümmetle, ümmetin kahredici eliyle tedbir ve balaya derc ettiğimiz fetva-i şerifenin nassı mucibince, ya hükmü mucibince diyelim.
Mucibince hükmü nafiz-i şer'i ile hal edilmiş, şeriatın hükmünce tahttan indirilmiş, makarrı mahfufu satveti olan gizli kudretini kullandığı gizli yer olan Yıldız Sarayı'ndan çıkarılmış olduğundan, tahttan indirmiş, oradan çıkarmış. Selanik'e süründü. İntikam almak için Alaaddin'i biraderlerin şeyinde, köşkünde hapsedildi. Milleti Osmaniye'nin, bahusus bütün ümmeti Muhammediye'nin atisinden, yani geleceğinden, ahkam-ı şer'i şerifin, şeriat hükümlerinin bila mezahim, güçlükle karşılaşmadan tatbik edileceğinden emin olarak, padişah şeriatın tatbikine gelmiş de artık emin olabilirsiniz ki hiçbir güçlükle karşılaşmadan şeriat tatbik edilecek. Emin olarak secde-i şükranlara varacağı demlerde bulunuyoruz.
Bunu kimin söylediğini bir kez daha hatırlatalım.
Evet, bunu Sırat-ı Müstakim söylüyor. Çıkaran Ebu Lula, ondan sonra Zeynel Abidin Efendi, İtilaf Fırkası Reisi sonra ve Eşref Edip, sonradan bu Sırat-ı Müstakim Sebilü Reşat olmuştur. Bunu hocalar söylüyor. Bediüzzaman da o zaman bunu demiş. Ben kitabımda yazdım. Urfa'ya gitti, Urfa'da öldü değil mi? Giderken Osman Turan merhumun evine uğradı. Onun hanımı Selim Efendi'nin, Abdülhamid'in torunuydu. Abdülhamid'in en büyük oğlu Selim Efendi Beyrut'ta öldü 37'de. Onun kızı Nemika Sultan. Nemika Sultan Selim Efendi. Onun da kızı Satıha Hanım Sultan. Çünkü babası hanedandan değil. Mimar Kenan Bey. Satıha Sultan'la evliydi. Nemika Sultan da Satıha Hanım Sultan'la evliydi. Nemika Sultan da Ankara'daki evlerindeydi. Bediüzzaman evlerine gitti. Osman Turan'dan dinledim. Dedi ki ben Sultan Efendi ile görüşmek istiyorum. Nemika Sultan kimseye çıkmıyordu. Bir odaya kapanmış ibadet ediyordu. Şu kitapta bu hikaye var. Şahidim Osman Turan'dır. Efendim, annem kimseye çıkmaz dedi Hanım Sultan. Dedi ki ben kimse değilim. Ben bir piri faniyim ve bir ölüm yolcusuyum.
Lütfen kendisiyle iki kelime konuşmak istiyorum. Annem dedi, giyindi, kuşandı, geldi. Buyur hoca efendi. Dedi ki biz gençlik saikasıyla sizin dedeniz merhuma haksızlık ettik. Aleyhinde bulunduk. Türkiye'de onun soyundan bir sen varsın. Onun namına varisi sıfatıyla bana hakkını helal eder misin? Nemika Sultan dedi ki ne beis var hoca efendi, o zaman öyle işler çok oldu. Çok insanlar konuştu. Hayır dedi. Ben helal etmeni istiyorum. Helal eder misin? Helal olsun. Bir daha söyle. Helal olsun. Bir daha söyle. Helal olsun. Müsterihül kalp ölebilirim dedi. Bir insan hatadan dönerse bir kaide vardır İslamiyet'te. İslam evveli siler. Hatadan dönen adamın hatası söylenmez. Bu gençliğinde bu hatayı yapmış İttihatçıların şeyini. Zaten kendi diyor eski Said, yeni Said.
Evet.
Kendini yenilemiş. Ama o zamanın bütün hocaları böyle.